Spiritüelci geldi hanım. Türkçesiyle tinsellik de diyebileceğim Spiritüalizm ile iki binlerin başından beri epey yoğun ilgileniyorum. Gerçi çocukluğumdan itibaren ölümden sonra yaşam, düşünce gücü, büyücülük, astroloji, reenkarnasyonla ilgili çeşitli kitaplar ve yazılar okumuştum. iki bin iki iki bin dört yılları arasında Reiki birinci, ikinci ve üçüncü seviyelere uyumlandım. Aynı dönemlerde iki ayrı eğitmenle yoga çalışmalarına katıldım. Çin'de yaşadığım dönemde yani iki bin dört iki bin altı yılları arasında Tai Chi Chuan eğitimleri aldım. Tinsel gelişim yolculuğum birkaç kez sekteye uğrasa da iki bin on sekizden itibaren hız ve ivme kazandı. Küresel salgının ikinci yılında yani iki bin yirmide Şifacılık ve Ruhsal Gelişim adında bir kitap yazıp yayınladım. iki bin yirmi iki senesinde merak ettiğim için Theta Healing eğitimi aldım. Bir televizyon dizisiyle popülerleşen, benim iki bin üçten beri bildiğim, defalarca katıldığım, yararına inandığım aile dizimi uygulayıcılığı eğitimimi de iki bin yirmi iki Aralık ayında tamamladım. Çok önemsediğim için dizim açtırmaya başlamadan önce başka başka kitaplar okudum. Değişik terapist ve uygulayıcılarla onlarca dizime katıldım. iki bin yirmi dört Mart ayında dizimi açmaya başladım. iki bin yirmi üçte de klasik Batı Astrolojisi orta seviye eğitimimi tamamladım. Şimdilik eşin, dostun, yakın arkadaşların haritalarını yorumluyorum. Ara sıra tarotta bakıyorum. Geçmişte hak din dediğimiz dinler, gücü ve zenginliği elinde bulundurmak isteyen ruhban sınıfın elin, eliyle yozlaştırılıp aslından uzaklaştıysa, son yirmi otuz yılda arayış içindeki birçok kişinin yöneldiği, ünlendiği, kazanç kapısına dönüşen tinsel alanlar da sulandırılmaya başlandı. Okültizm, gizli ilimler, metafizik doğa ötesi, parapsikoloji duyu dışı algılar, tamamlayıcı tıp, şifacılık, meditasyon, yoga, numeroloji, regresyon, çeşitli adlarla terapi, iyileştirme yöntemleri, enerji çalışmaları vesaire. Bunlar bilgi, eğitim, deneyim, bunları sindirecek olgunluk, bilinç düzeyi, farkındalık, sevgi ve adanmışlık gerektiren önemli alanlardır. Hep derim, rehberinizi, eğitmeninizi de, öğrencinizi, danışanınızı da dikkatli seçin. Bu söze dayanak oluşturan bazı somut deneyimlerimden ve gözlemlerimden söz edeceğim.
Son zamanlarda ruhsal danışman, spiritüel koç gibi iddialı unvanları kullananlar epey çoğaldı. Bunların yetkinliğini şarlatan olup olmadığını, kendilerine yarar yerine zarar getirebileceğini kestirebilenler vardır. İşte onlardan biri hevesle ve övgüler dizerek, sorular sorarak sizinle tanışmak ve çalışmalarınıza katılmak için ısrar edebilir. Ve siz deneyimli biri olarak benim gibi onlardan birine yol göstermeye, iyilikte bulunma niyetiyle yaklaştığınızda o kişinin sizin sosyal medya hesaplarınızı kendi çıkarına kullandığını, henüz yolun başında bile sayılmazken ciddi eğitimler almak ve kendisini yetiştirmek bir yana, kulaktan dolma bilgilerle ve katıldığı çalışmalarda gördüğü, tanıdığı ustalara öykünerek kibirle size benim o unvanları hak edip etmediğime sen karar veremezsin diye size çıkışabilir. Bu gibiler saydığım alanlarda yeni, deneyimsiz, bilgisiz, saf kimseleri kandırarak paralarını tırtıklayabilir. Onları yanlış yönlendirebilir. Daha tehlikeli olanlar da var. Saf sözcüğünü başka bir anlamda kullanmışken safları belli etmek anlamına da değinmek şart bu yazı bağlamında. Yaratıcı siz hangi yolu seçer, neyi hedeflerseniz sizi ona yönlendirir. Dolayısıyla çeşitli yeteneklerini sergileyen ileri düzey guruların hepsi iyiliğe hizmet ediyor diyemeyiz. Bazıları için ego tatmini, ün, para, başkalarının özgür iradelerini elinden almak, yaşamlarına hükmetmek önemli ve önceliklidir. Bazen şeytana hizmet ettiklerini kendileri bile fark etmez. Tanrı bizi öylelerinden ve öyle olmaktan korusun. Bu anlamda tinsel gelişim kaydeden kişinin dikkatli ve uyanık olması, şeytanın tuzaklarından kendisini koruması gerekir. Bununla ilgili son zamanlarda yaşadığım örnek olay şöyle. İki yıl kadar önce bir vakfın gönüllüsü olarak o vakfa ait ikinci el eşyalar satan bir mağazada bir gün tezgahtarlık yapıp çanta, giysi gibi bazı eşyalarla birlikte birkaç kitabımı da bağışlamıştım. Kısa bir süre sonra o vakfın üyesi olan bir kadın, ona X diyelim, kitabımdan çok etkilenmiş ve bana ulaştı. Kendisiyle buluştuk, söyleştik, hayranlığını belirten övgü dolu sözlerle bana birçok soru sordu. Ama verdiğim yanıtların onun pek hoşuna gitmediğini duyumsadım. Yine de sosyal medyada arkadaş olduk. Birkaç tane ortak arkadaşımız da vardı. Bundan bir yıl kadar sonra da yaptığım bir yorumu beğendiğini belirterek benimle yazışmaya başlayan ve benden yaklaşık yirmi yaş genç bir kızla, ona da Y diyelim, önce sosyal medyada sonra da yüz yüze tanıştım.
Konuk olduğu bir YouTube kanalında da anlattığı sıra dışı deneyimlerini, yaşadığı olağanüstü olayları benimle de paylaştı. Hatta fazlasını da anlattı. Anlattıklarının doğruluğuna inandım. Bir ara bu iki kadını tanıştırdım. Pek iyi anlaştılar. O sıralar vakıftan tanıdığım kadın, yani X, annesinin hastalığından söz edince ona Reiki iletmeyi teklif ettim, kabul etti. Kişiyi görmesem de tanımasam da adını bilmek, resmini görmek, enerji iletmek için yeterlidir. Yalnız aynı adda birden fazla kişi olduğunda ve siz o kişileri tanımıyorsanız bazen hatlar karışabiliyor. Kadının söylediği isme, sözde annesiymiş, Reiki ilettikten sonra algıladıklarımı kendisine WhatsApp'tan ilettim. X verdiğim bilgilerin yanlış olduğunu, yanıldığımı ve onu da yanılttığımı, hatta evrene kötü tohumlama yaparak zarar verdiğimi, vebal altına girdiğimi falan alaycı bir dille söyledi. Şaşırdım. Bunun nedenini anlamak için bir takım ruhsal çalışmaların yanı sıra kadın hakkında araştırma yaptım. Mezun olduğu fakülte dahil kendisi hakkında sosyal medyada ve arkadaş çevresinde yalanlar söylediğini öğrendim. Zaten kendisine yoğunlaşıp Reiki ilettiğimde de koyu yeşil sümük gibi bir maddeyle kaplı kirli bir aurası olduğunu gördüm. Sorumluluk ve koruma duygusuyla daha genç olan Y'yi onun hakkında üstünkörü bir şeyler anlatarak uyarmaya çalıştım. Ama aylar sonra anladım ki X, Reiki iletmeden önce bana yanlış isim vererek annesi hakkında kendime güvenimi sarsmayı ve bu olayı başkalarına, özellikle de Y'ye anlatarak saygınlığıma zarar vermeyi amaçlamış. X ile beni çekiştiren, üstelik beni gıybetle suçlayan Y'nin ise bir danışanına eşin seni aldatıyor, ondan boşanmalısın diye telkinde bulunarak o kişiyi bunalıma soktuğunu güvenilir bir kaynaktan öğrendim. Ne kadar tehlikeli değil mi? Yunus Emre'nin çok sevdiğim bir sözü var. Sen doğrudur, eğri cezasını bulur. Yıllardır İletişim Fakültesi radyo televizyon alanında aldığım eğitimlerin, yedi yıllık öğretmenlik deneyimimin aslında tinsel alanlarda kendimi geliştirmeye, başkalarına bilgi ve eğitim vermeye hizmet etmesi gerektiği kanısındayım. Bu amaçla videolar çekmeye, yazılar yazmaya, yayınlar yapmaya başladım zaten. Hatta iki binli yıllardan beri yapmak istediğim televizyon programlarına benzer videolar çeken kişi ve kanalların bazılarını dört beş yıldır imrenerek izliyor, videolarını paylaşıyorum. İnsanlığın uyanışına, aydınlanmasına, bilincin yükselmesine katkıda bulunduklarına inanıyorum.
Ancak bazılarının da başarının parasal kazancın verdiği baş dönmesi, hırs ya da kıskançlıkla tabiri caizse işin suyunu çıkardığını ya da konuları çok sulandırdığını görerek üzülüyorum. Bu nedenle artık daha önce izlediğim kanalların çoğunu izlemeyi bıraktım. Zaten o kadar çok video yayınlanıyor ki izlerken ve paylaşırken seçici davranan biri olarak bana zahmet vermeye başladı. Baştan beri pahalı geziler, inziva ve yoga kampları düzenleyerek bunları sanki seçkin bir sınıfın ulaşabileceği, hak ettiği çalışmalarmış gibi satışa sunan, pahalı eğitimler veren kesimlere ne yazık ki yukarıdaki YouTuber ya da usta diyebileceğimiz bazı kişiler de katıldı. Ben Reiki'de gerçekten yetkin ustalardan el aldım. Hem de beş kuruş ödemeden. Yine para almadan uyumladığım, enerji ilettiğim, iyileştirdiğim kişiler oldu. Zaten siz tinsel olarak hazır değilseniz, hak etmiyorsanız, kıvama gelmediyseniz, istediğiniz kampa, eğitime katılın, istediğiniz kadar para ödeyin, olmazsınız. Vakti geldiğinde karşınıza doğru rehberin, ustanın, eğitmenin çıkmasını dilerim. Yok, eğer eller havaya tarzı yoga kampları ile sosyalleşerek eğlenmeyi, ki bence bu en zararsızı, kıytırık sertifikalarla kendinize ünvanlar yakıştırarak para kazanmayı, edindiğiniz bir takım bilgiler ve kibrinizi besleyen yeteneklerinizle karanlığa hizmet ederek kirli enerjiyle ortalığı, zihinleri bulandırmayı amaçlıyorsanız kendi yolunuza gidin, benden uzak durun, karşıma çıkmayın dilerim. Benim yolum hakkın yolu. Din tüccarları gibi spiritüalizm satanlardan uzak durun. Kadim öğretileri Asya, Afrika, Avustralya, Amerika'daki yerli halklardan alarak ambalajlayıp, süsleyip farklı adlarla pazarlayan Avrupalı ve Batılılar yerine de kendiniz genlerinizde ve tininizde taşıdığınız ilme, yeteneklere, değerlere sahip çıkın. Gülçin Erşen, dört Temmuz iki bin yirmi dört, İzmir.